Merhaba, ben Süheyla ÜÇIŞIK Erbilen, Doğu Akdeniz Üniversitesi Eğitim Fakültesi Türkçe ve Sosyal Bilimler Eğitimi Bölümü öğretim üyesiyim. Sizlerle e, yapmış olduğum Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Meclisi'nde Kadın Olmak adlı makalemi paylaşmak istiyorum. Bir toplumu meydana getiren bütün ögelerin özgür ve eşit biçimde yönetime katılmaları, onların çıkarlarının korunarak temsil edilmeleri bütün demokratik toplumların temel kaygıları arasında yer almaktadır. Siyasal yaşamın her noktasında, karar alma mekanizmalarında kadınların da erkeklerle eşit oranda yer almaları takdir edersiniz ki demokrasinin ana unsurlarından biridir. E, bu noktada kadınların siyasal katılımı dediğimiz vakit sadece oy kullanmaktan ibaret olduğu düşünülmemelidir. Bu katılımda seçmek, seçilmek, örgütlenmek ve karar alma mekanizmalarında aktif olarak yer almak dahildir. Kadınlar bu alanlara girerek hem kadın hakları konusunda daha fazla inisiyatif alabilirler, hem de kadınların menfaatlerini ve kadınların bizatihi kendilerini ilgilendiren konularda daha rahat e, karar aldırabilirler, alabilirler, fikirlerini beyan edebilirler. Kadın milletvekillerinin aynı zamanda e, rol model olarak seçmenlerin dikkatini, özellikle de kadın seçmenlerin dikkatini aktif politikaya çekebilecekleri de aşikardır. E, siyasal yaşam maalesef kadınların ikinci planda tutulduğu e, alanların başında gelmektedir. Ve bunun da başlıca sebebi sanki bu alanın sadece erkeklere özgü bir alan olarak tanımlanmasıyla örtüşmektedir.
Sorumlulukları ev içi alanla sınırlı olan kadınlar, e, ataerkil toplum içinde devamlı erkek gözetiminde olmuş. Önce yaşadığı evde işte baba, erkek kardeş ve daha sonra eşiyle oğlu arasında sıkışıp kalmıştır. Ve özellikle de kırsal kesimde e, ki kadını düşünürsek, oy kullanma konusunda e, bu saydığım erkeklerin e, baskısı altında olabilmektedirler. Onların seçtiği veya onların önerdiği kişilere oy vermek durumunda çoğu zaman kalmaktadırlar. Kendi istediği kişilere de oy kullanmakta imtina etmektedirler. Normal gibi görülen bu durum zaman içerisinde biyolojik bir farktan kaynaklanmadığı ortaya çıkınca buradan uzaklaşmak için çeşitli çalışmalar başlamış ve kadının siyasi yaşamda da daha aktif rol almaya başlaması için bir takım çalışmalar yapılmıştır. Bunun ilk örneklerini özellikle birinci dalga feminizm döneminde görüyoruz. Burada kadınların eğitim hakkı, oy hakkı, seçme ve seçilme hakkı istemeleri ve ardından bunlarla ilgili hukuki kazanımları bu durumun mihenk taşları olmuştur. Günümüze geldiğimizde ise çalışma şartları, eğitim, hak, özgürlük, seçme seçilme e, konusunda e, gerçekten güzel yasalar yapılmış olsa dahi kadının yine de siyasal yaşama katılımında e, erkeklere nazaran çok düşük oranlarda kaldığını görmekteyiz. Ve e, küresel olarak baktığımızda kadınlar siyasi koltukların sadece yüzde yirmi beşine sahip bulunmaktadır. Ve tüm dünya ülkelerindeki toplam üç bin üç yüz kırk üç bakanın sadece yüzde yirmi biri kadındır. Genel olarak parlamentolardaki bu durum Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne de aynen yansımaktadır. bin dokuz yüz altmış yılında Kıbrıs Cumhuriyeti olarak kuruldu. Ee, ardından bin dokuz yüz yetmiş beş ve bin dokuz yüz seksen üç yılları arasında Kıbrıs Türk Federe Devleti, bin dokuz yüz seksen üçten itibaren de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olarak gördüğümüz e, siyasi hayatında sadece e, bugüne kadar bin dokuz yüz altmıştan bugüne kadar geçen süre içerisinde toplam yirmi iki kadın milletvekili görev yapmıştır. E, bunun, bunun dışında da iki kadın e, Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı'nı e, yürütmüştür.
Son seçimlerde iki bin on sekiz yılında yapılan seçimlerden itibaren de e, şu anki meclis devam etmektedir ve içerisinde dokuz kadın milletvekili bulunmaktadır. E, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde iki bin on beş yılında e, geçen siyasal partiler yasasında ise yüzde otuz cinsiyet kotası uygulaması yürürlüğe girmiştir. E, partiler hazırladıkları e, listelerde bu yüzde otuz e, kadın kotası uygulamasına dikkat etmektedir. Ancak yedi Ocak iki bin on sekiz tarihinde yapılan genel seçimler sonucunda e, toplam elli kişilik Cumhuriyet Meclisi'nin kırk bir erkek üyesine karşın dokuz kadın üyesi olmuştur. Bu çalışma Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclisi'nde şu hali hazırda milletvekili olan kadınların seçilmeden önceki siyasal yaşamları, seçilme süreçleri ve görev yaptıkları süreyi toplumsal cinsiyet perspektifinden değerlendirmeyi amaçlayan betimsel bir çalışmadır. otuzuncu dönem Cumhuriyet Meclisi demin de söylediğim gibi kırk bir erkek ve dokuz kadın milletvekilinden oluşmaktadır. Bu dokuz kadın milletvekiline yarı yapılandırılmış <clears throat> görüşme formu kullanılarak görüşmeler yürütülmüştür. Ve elde edilen bulgularsa içerik analizi e, yöntemiyle incelenmiştir. Bu içerik analizinin sonucunda elde edilen bulgular <clears throat> kabaca iki başlık altında toplanmaktadır. Bunlardan bir tanesi toplumsal cinsiyet eşitsizliğine dair sorunların kadın milletvekillerinin siyasal yaşamları üzerindeki etkisi, diğeri ise kadın milletvekillerinin bu duruma getirebilecekleri, getirdikleri çözüm önerisi, çözüm önerileri şeklindedir. E, toplumsal cinsiyete dair sorunların siyasal yaşamınız üzerindeki etkisi nedir sorusuna e, sorduğumuz zaman kadın milletvekillerinden aldığımız cevapların e, ana temaları siyasal yaşam olarak belirlenmiştir ki siyaseti genellikle erkek işi olarak kabul edilmesi, siyasi çalışmaların yapıldığı mekanların e, erkeklere özgü mekanlar oluşu, kadın ve erkek arasındaki geleneksel iş bölümü, kadınların siyasi yaşama girebilmesi için erkeklerden daha fazla efor sarf etme ihtiyacı, kadınla erkeğin e, zaman kullanımı arasındaki e, eşitsizlik, e, erkeksileşmek e, ve formel giyim tarzı olarak başlıklandırabiliriz verdikleri cevapları. Çözüm önerileri hususunda ise kadın milletvekillerimiz e, cinsiyet kotası, kamu politikaları ve cesaretlendirme, rol model olma gibi başlıklarda görüşlerini beyan etmişlerdir. Bu makaleyi yazmaktaki temel amacımız Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki kadınların siyasi arenadaki düşük temsilinin altını çizmek ve Cumhuriyet Meclisi'ndeki kadın milletvekillerinin aktif siyasal yaşamları, seçilme süreçleri ve görevdeki durumlarını topla, toplumsal cinsiyet bakış açısıyla ele almaktı. Ve genel olarak bakıldığında kadınların siyasete yakın olmamaları konusunda bazı noktalarda diğer ülke kadınları ile Kuzey Kıbrıs e, Türk Cumhuriyeti'nde yaşayan kadınların e, ortak noktaları olduğu gibi buraya özgü özel şartların olduğunu da görmekteyiz. Ama bütün bunların ışığında total olarak konu incelendiğinde aslında temelde yatan sebebin toplumsal cinsiyet eşitsizliği olduğu kesinlikle ortaya konulabilmiştir. Aktif siyasi yaşama geçiş yapmak isteyen kadının önüne erkek adaylardan seçmenlerin hiç beklemediği, istemediği talepler ortaya çıkmaktadır. Bunların başında eğitim düzeyleri gelmektedir. Yani e, erkek adaylardan üniversiteyi bitirmiş olmak ya da işte üzerine bir üniversite sonrası eğitim yapmış olma e, talep edilmezken, özellikle kadın adaylardan üniversite mezunu olmak ve hatta üzerine e, akademik kariyer yapmak gibi beklentiler olmaktadır. E, bunun yanında toplumsal statü, gelir düzeyi bakımından da iyi bir konumda olmaları beklenmektedir ve e, kendilerini ispat etme beklentisi de ortaya konulmaktadır kadınlara karşı. Ve bir diğer beklenti de e, özellikle ailesinde aktif siyaset yapmış veya yapan bir erkek varsa o kadının siyasi hayata girmesinde daha e, şanslı olduğunu görmekteyiz. Yani e, kendi ailesinde hiç siyaset yapan erkek yoksa, e, tanınmış, bilinen bir siyasi figür yoksa, e, o kadının siyasi yaşama girmesi için biraz daha fazla çaba göstermesi gerekmektedir.
Ve tabii ki ataerkil yapının genel kabulünün gereği olarak yönetim mekanizmalarında da erkeklerin bulunması gibi bir ön kabul vardır. Ve bu anlamda kadınlar siyasete yön vermek yerine erkek siyasetçilerin yanında eklemlenen, onlara yardım eden kişiler olarak varlık göstermeye çalışmaktadır. Bunu da nereden saptıyoruz? Seçim çalışmaları sırasında kadınların destekledikleri adaylar konusunda kadın örgütlerinin düzenlediği çay partilerine katılan kadınları, kadınlara o erkeklerin seçilmeleri konusunda yaptıkları teşvikten anlıyoruz. Ve bir diğer e, siyaset yapılan mekanların kadınlara uygun olmadığına dair saptadığımız e, noktalardan biri de e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bir özelliği olarak e, siyaset yapılan alanların genellikle kahvehane, işte, e, futbol kulübü, e, meyhane gibi mekanlarda olması ve dolayısıyla kadınların bu tarz mekanlara girişinin e, sınırlı olabilmesi, e, kadınları e, bu mekanlarda sabahın erken saatlerinde veya gecenin çok geç saatlerinde yapılan toplantılara katılmakta zorlanması, e, kadınları bu seçim çalışmalarında siyasi yaşamdan geri tutmak, e, tutmaktadır. Bu da diğer bir faktör olarak karşımıza çıkmaktadır. Ve e, iki bin on beş yılında çıkartılan siyasal partiler yasasında yüzde otuz kadın kotasından e, bahsetmiştim. Fakat bir diğer etken de yüzde otuz kadın kotası olmasına rağmen e, listeye konulacak kadınların seçilebilecek yerlerden konulmaması. Bu da e, maalesef kadınların seçilme şansını oldukça düşürmektedir. İlginiz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim.